Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf Fen Bilimleri 4. üniteye geçiyoruz. 4. ünitede ilk konumuz maddenin tanecikli yapısı. Maddenin tanecikli yapısında önce tanecikli yapı nedir onu öğreneceğiz. Maddenin tanecikli yapısına baktığımız zaman çocuklar gördüğümüz gibi katı, sıvı ve gaz olmak üzere maddenin 3 hali olduğunu görüyoruz. Şimdi bu 3 halini dikkatli ve ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, maddenin 3 hali var demiştik. Katı, sıvı, gaz diye. Önce maddenin katı halini bir tanıyalım çocuklar. Evet, katı hali maddenin baktığımız zaman çocuklar bu tanecikler, bütün katıların tanecikleri birbirine çok yakındır. Yani tanecikler arası hiç boşluk yok denecek kadar şurada gördüğünüz gibi bir yakınlık nedir? Mevcuttur. Aralarında hiç boşluk yoktur çocuklar. O yüzden hiç boşluk olmadığı için çocuklar katı maddeler sıkıştırılamaz olarak kabul edilmektedir. Peki katı maddeler nasıl hareket yapar ya da katı maddelerin tanecikleri nasıl hareket yapar? Şimdi ona bakalım. Katı maddelerin tanecikleri çocuklar sıkıştırılamaz olduklarından dolayı öteleme ve dönme hareketi yapamazlar. Peki ne yaparlar? Sadece çocuklar titreşim hareketi yaparlar. Bu nedenle gördüğünüz gibi katıların çocuklar belirli bir şekli vardır. Yani katılar sadece titreşim hareketi yaptığı için tanecik olarak nedir? Belirli bir şekli vardır. Bütün maddeler boşluklu yapılar çocuklar. Ancak katılar arasındaki boşluk nedir? Yok denecek kadar azdır. Bunu unutmuyoruz. Evet çocuklar, geldik maddenin sıvı haline. Sıvı halinin özellikleri nelerdir? Şöyle bakalım. Sıvı halde çocuklar katı hale göre biraz daha durum farklıdır. Bunlar katılara göre aralarındaki boşluk çocuklar biraz daha fazladır. Çok büyük bir kuvvetle biraz sıkıştırabiliriz ama bunlar çocuklar sıkıştırılamaz olarak kabul edilmektedir. Yani çok az miktarda sıkıştırabiliyoruz. O yüzden sıkıştırılamaz olarak kabul ediliyoruz. Bunlar birbirleri üzerinden kayabiliyorlar çocuklar. Yani hareket edebiliyorlar. Bu sayede düşün, yani bir suyu düşünün. Kolayca içtiğimiz zaman boğazımızdan akıp gidebiliyorlar. O yüzden sıvı tanecikleri nedir? Kolayca birbiri üzerinden kayabiliyor. Bulunduğumuz yerde hangi hareketler yapıyorlar çocuklar? Titreşim hareketi yaparlar, dönme hareketi yaparlar ve öteleme hareketi yaparlar. Yani her üç hareketi de yapabiliyorlar. Titreşim, dönme ve yer değiştirme, yani öteleme hareketi yapabiliyorlar. Biliyorsunuz az önce söylemiştim. Katılar ne yapıyordu? Sadece titreşim hareketi yapıyordu. Şimdi sıvılar çocuklar her üç hareketi yaptığı için de belirli bir şekli yoktur çocuklar. Hangi kabın içerisine koyarsanız kabın şeklini almaktadır. Buna dikkat edelim. Belirli bir şekilleri yoktur sıvılarında.
Evet çocuklar, geldik gaz maddelere. Gaz maddelerin tanecikleri çocuklar katı ve sıvılara göre gördüğünüz gibi daha seyrek bir yapıya sahiptir. Yani birbirinden daha uzak bir yapıya sahiptir. Ne demiş? Nerede var gaz madde? Futbol topumuzun içerisindeki havayı oluşturan tanecikler nedir çocuklar? Gaz maddelerdir. Diğer bütün gazların tanecikleri gibi nedir? Birbirinden çok uzağız diyor. Aramızdaki boşluk çok fazla olduğu için çocuklar bunlar sıkıştırılabilir olarak kabul ediliyor. Yani gaz maddeler sıkıştırılabilir. Çünkü aralarında gördüğünüz gibi boşluklar oldukça fazladır. Yani boşluklu yapıya sahip olduğu için gaz maddeleri sıkıştırabiliriz. Evet, içine konulduğu kapları tamamen doldururlar çocuklar. Yani gazları nereye koyarsanız hacimleri oranın hacmine eşit olur. Ve onların şeklini alırlar. Gazlar da çocuklar aynı sıvılarda olduğu gibi hem titreşim hareketi hem öteleme hareketi hem de dönme hareketi yapabilir. Yani 1, 2 ve 3 hareketi de yapabiliyor. Titreşim, öteleme ve dönme hareketini yapabiliyor. Yer değiştirme hareketi, öteleme hareketiyle aynı anlamda kullanılıyor. Evet çocuklar, şöyle bir deney yapalım. Hangisi sıkışır? Şimdi burada şırınganın içerisinde kum var gördüğünüz gibi. Üstten bir kuvvet uygulandığı zaman acaba burada kum sıkışır mı? Kum biliyorsunuz nasıl bir maddedir çocuklar? Katı bir maddedir. Katı maddeler biliyorsunuz nasıldır? Sıkışır mı çocuklar? Hayır, sıkışmaz. O yüzden buraya ne diyeceğiz? Sıkışmaz diyoruz. Gelelim sıvı madde. Burada su var çocuklar. Buradan bir kuvvet uyguladığımız zaman bu madde de sıvı madde olduğu için sıvılar da biliyorsunuz çok az miktarda sıkışır ama biz bunları sıkışır olarak kabul etmiyoruz. O yüzden bu da ne diyoruz? Sıkışmaz diyoruz. Evet, geldik gaz maddeleri. Gaz maddelerinin tanecikleri çocuklar bakın aralarında boşluk oldukça fazla olduğundan dolayı bunlar nedir? Hava bir gaz maddedir. Gaz maddeleri biliyorsunuz nedir? Sıkışma özelliğine sahiptir. O yüzden buna sıkışır diyebiliyoruz. Ama katı ve sıvılar sıkışmaz olarak kabul ediliyor. Evet sevgili öğrenciler, katı, sıvı ve gaz maddelerin özelliklerini öğrendik. Şimdi şöyle bir gözlem yapabiliriz. Evimizde şöyle bir deney yaparak bir gözlem yapabiliriz çocuklar. Ne yaparız? Sıcak su içerisine katı şekeri atıp yeterince beklediğimiz zaman ne yaparız? Şeker belli bir süre sonra ne olur? Suyun içerisinde kaybolur. Acaba bu şeker tanecikleri nereye gider çocuklar? Şeker tanecikleri bir yere gitmez. Aslında şeker tanecikleri ne yapıyor? Su taneciklerinin arasına giriyor çocuklar. Su taneciklerinin arasına girdiği için de su seviyesinde herhangi bir değişme olmadığını ne yaparız? Görürüz.
O yüzden çocuklar su seviyesi buradaysa bu şekeri içine koyduğumuz zaman su seviyesinde herhangi bir değişme olmaz. O yüzden burada aslında su taneciklerinin arasında küçük küçük boşluklar olduğunu, buradaki şekerin de bu boşluklara girdiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz çocuklar. Yani maddeler aslında boşlukludur ama biz onları göremeyiz. Ancak böyle bir deneyde yine sıvı maddelerin içerisinde boşluk olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Maddelerin tanecikli yapıda olduğuna dair arkadaşlar sevgili öğrenciler şöyle bir deney daha yapabilirsiniz. Nasıl bir deney? Su içerisine çocuklar birkaç damla mürekkep damlattığınız zaman bakın nasıl bir hale alıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir hal alıyor gördüğünüz gibi. İşte bu hal çocuklar mürekkebi oluşturan taneciklerin su tanecikleri içerisine nasıl dağıldığını burada ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Bu olay aslında bize şunu gösteriyor çocuklar. Suyun tanecikli yapıda olduğunu ve bu su taneciklerinin içerisine mürekkebin gördüğünüz gibi girdiğini ve çok rahat bir şekilde dağıldığını ne yapabiliyoruz? Buradan gözlemleyebiliyoruz. Yine aynı şekilde az önce olduğu gibi çocuklar burada da maddelerin tanecikli yapıda olduğunu ve diğer maddelerin bu tanecikler arasındaki boşluklara girebildiğini görebiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler şöyle gaz maddelerin yayılması ile ilgili şöyle bir deney de yapabiliriz. Elimize bir miktar kolonya döktüğümüz zaman çocuklar kolonyanın kokusu içerisinde bulunduğumuz odayı ya da yeri ne yapar? Sarar. Buradan ne anlıyoruz? Kolonyanın kokusunun yayılması aslında burada kokuyu oluşturan gaz taneciklerinin ortama yayılmasıyla ne yapabilir? Açıklayabiliriz çocuklar. Yani gaz maddeleri de çocuklar yine ortama taneciklerle birlikte ne yapmış oluyor? Yayılmış olmaktadır. Evet, buraya baktığımız zaman çocuklar yangın söndürücülerde veya deodorantlar fark etmez mutfak tüplerinde veya tıraş köpüklerinde çocuklar arabaların hava yastıklarında gazların sıkışma özelliğinin kullanıldığını görebilmekteyiz. Biliyorsunuz gazların tanecikleri arasındaki taneciklerin çok fazla olduğu için mesafesi ne yapabiliyordu? Gazlar sıkıştırılabiliyordu. O yüzden de gazların sıkıştırma özelliğinin burada gördüğünüz 3 örnekte çok rahat bir şekilde, hatta bu örnekleri de çoğaltabiliriz. Bunları görebiliyoruz. Gazların sıkışma özelliğini burada görebiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, katı sıvı gaz maddeleri öğrenmiştik. Şimdi hal değişimi dediğimiz bir olay var. Yani maddeleri bu hallerden birbirine geçebiliyor. Yani katı madde sıvı hale, sıvı madde gaz hale, gaz madde sıvı hale veya sıvı madde katı hale geçebiliyor. Bu geçiş sırasında acaba tanecikler nasıl etkilenir? Nasıl bir durum ortaya çıkar? Şimdi ona bakalım. Katı haldeki buzu ısı aldığında çocuklar taneciklerin hareketliliği artar. Yani Şuradaki madde, katı maddeye biz ısı verirsek çocuklar, şu şekilde ısı verirsek buradaki taneciklerde bir hareketlenme, artma olayı görüyoruz. Aynı şekilde ısı vermeye devam edersek tanecikler ne yapıyor? Gördüğünüz gibi hem hareketi hızlanıyor hem de aralarındaki boşlukları görüyorsunuz. Boşlukların arttığını görebiliyoruz. Yani maddeler çocuklar katı halden sıvı hale ya da sıvı halden gaz hale geçtikçe hem taneciklerin hareketliliği artıyor hem de aralarındaki boşluk ne yapıyor? Artıyor görüyorsunuz. Bu yüzden şöyle diyebiliyoruz çocuklar. Katı haldeki maddeler maddenin en düzenli halidir diyebiliyoruz. Katı haldeki maddeleri maddenin en düzenli halidir diyebiliyoruz. Peki gaz maddeleri ne diyebiliriz o zaman? Maddenin en düzensiz hali diyoruz çocuklar. Yani neden düzensiz diyoruz? Çünkü buradaki tanecikler arasındaki boşluk oldukça fazla olduğu için gaz maddeleri düzensiz, maddenin en düzensiz hali, katı maddeler ise maddenin en düzenli hali diyebiliyoruz çocuklar. Tam tersi düşündüğümüz zaman örneğin sıvı bir madde katı bir maddeye dönüşürse çocuklar tam tersi olarak o zaman da tanecikler birbirine yaklaşır ve düzenlilik gittikçe artmış olur. Yani çocuklar katı, sıvı, gaz hale geçerken düzensizlik artar. Yani bu tarafa doğru giderken düzensizlik artar, maddenin düzensizliği artar. Tam tersi gaz halden sıvı veya katı hale geçerken maddenin daha düzenli hale geldiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet sevgili öğrenciler, son olarak şöyle bakalım. Taneciklerin nasıl etkilendiğini burada daha özet bir şekilde görmüş durumdayız. Örneğin burada maddenin katı halini görüyoruz çocuklar. Bu maddenin katı hali. Şimdi katı halden erime ile sıvı hale geçtiği zaman maddenin sıcaklığının arttığını burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Aynı şekilde buharlaşarak madde gaz haline geldiği zaman burada da bakın sıcaklığın arttığını görebiliyoruz. Sıcaklık buradaki taneciklerin, mavi taneciklerin dışındaki şu titreşim hareketini gösteren maddelerdir. Şimdi burada görüyorsunuz 2 tane, burada 3 tane, burada nedir? Bir tane. Bu maddenin daha sıcak olduğunu, daha çok hareketli olduğunu ne yapıyor? Bize gösteriyor. Hemen buraya bakalım. Madde ısı alırken çocuklar taneciklerin hareketliliği artıyor. Tanecikler arası boşluk da artıyor. Yine aynı şekilde sıvı halden gaz hale geçerken de yine hareketlilik ve boşluk artar. Yani buradan çocuklar ısı aldığı zaman madde katı, sıvı, gaz hale geçtiği zaman hem taneciklerin hareketliliği artıyor hem de aradaki boşluk artıyor. Tam tersini düşünecek olursak şimdi gaz halden çocuklar işte sıvı hale veya katı hale geçtiği zaman ne olur? Aynı yukarıdaki olayın tam tersi olur bu sefer. Taneciklerin hareketliliği azalıyor.
Ve tanecikler arası boşlukta ne yapıyor? Azalıyor. Bu şekilde çocuklar dediğimiz gibi madde hal değiştirirken taneciklerin hareketliliği ve boşluk bu şekilde ne yapıyor? Değişiyor. Evet sevgili öğrenciler, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Maddenin tanecikli yapısı konusu şu anda bitti. Daha sonra konunun devamını tekrar çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.